Değerli kardeşlerim, insanın ömrü uzun gibi görünse bile çok kısadır. Onun için hayatında güzel işler yapmaya gayret edecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nafile oruç, nafile namaz ve nafile sadakadan daha faziletli olan bir amel size söyleyeyim mi diye sahabilere sorduğunda onlar da evet ya Resulallah, bizlere haber ver deyince Efendimiz iki kişinin arasını ıslah etmek, düzeltmek, onları barıştırmaktır buyuruyor. Yani bütün insanlara faydalı olabilmek için ne yapacağız? Efendim küs olan kardeşlerimizin arasını düzeltmeye gayret edeceğiz ki bu sevap bakımından çoktur. Çünkü İslamiyet iki kişinin arasının küs olmasını küs olmasına rıza göstermiyor ve Kur'an-ı Kerim'de de Rabbimiz innemel mu'minune ihvetun fe aslihu beyne ahavaykum, müminler kardeştir, aralarını düzeltin buyuruyor. Velhamdülillahi Rabbil alemin.